Kızlar, videoyu sonuna kadar izleyin. Muhteşem bir haberim var size. Ben şu an şok içindeyim. Hatırlarsanız bu ürün geldiği zaman story'de ben ölçülerimi alıp size paylaşmıştım. Çünkü ürünün vaadi 21 günde %98 bölgesel incelme diyordu. Bakalım dedim doğru mu? Ve ben 3 Ekim'de fotoğrafımı çekmiştim. Bugün tam 15 gün olmuş. Hani 21 günü bekliyordum ben. Dedim bakayım yani acaba var mı bir şey? Ya inanamadım. Ölçülerimi aldığımda inanamadım ki benim kilo problemim yok. Sadece karın bölgemde biraz yağlanma var doğumlardan dolayı. Yani ben şok içindeyim şu anda. Ürün cidden aşırı başarılı. Masaj başlığıyla da zaten çok rahat uygulama sağladım ve bayağı daha ürünüm de var. Bölgesel incelme istiyorsanız, selülit probleminiz varsa kesinlikle deneyin. Birazdan ölçülerimi de sizle paylaşacağım. Muhteşem ötesi bir ürün.